Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Yiğit, Yiğit'e Yiğit'in yeni telefonunu göstereceğiz. Yanında Yiğit var.
Merhaba arkadaşlar.
Normal Yiğit'in kanalı. Ben girdim videoya, neyse. Şimdi arkadaşlar hemen şeye gire, e, telefonu gösterip gelelim. Evet arkadaşlar da, geri geldik. Gördüğünüz gibi bu Yiğit'in yeni telefonu. E, arkadaşlar çok güzel bir telefon. Yiğit kendine yeni aldı. Şöyle şarjı, bu da e, şeyi arkadaşlar, kulaklığı. Size arkadaşlar e, hani ben bir videoda de, demiştim ya, Mini World oynuyorduk böyle Yiğit'le. E, orada şey Yiğit senin tabletin kasıyor demiştim, hatırlıyorsanız bir tane videoda. Yiğit de biliyor hatta. Yiğit de biliyor.
Evet biliyorum.
E, o yüzden arkadaşlar yeni telefon almaya karar verdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle açalım bir. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel. Arkadaşlar yanlışlıkla reklam geldi.
Allah.
Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bakın şöyle telefonu açalım. Gördüğünüz gibi. Yiğit şifresi söyle. Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bekleyin. Lan. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ee, Free Fire, Mini World, Mobile Legends, Brawl Stars. Arkadaşlar daha bir sürü oyun yükleyeceğini düşünüyorum Yiğit'in. Böyle güzel bir telefon. Artık kasmayacak arkadaşlar. Böyle e, size videolar çekeceğiz Yiğit'le beraber. Değil mi Yiğit?
Evet arkadaşlar.
E, arkadaşlar e, bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Bu telefon tanıtımıydı arkadaşlar.
Bir de arkasını göstereyim.
Şimdi arkasını göstereyim arkadaşlar. Kılıfını çıkarsın Yiğit. Şöyle.
Evet.
Arkadaşlar sizin için çekiyoruz. Daha daha iyi kalite yapalım diye. Neden like gelmiyor diye arkadaşlar yarım saattir düşünüyoruz. Sebebi sebebini anladık işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, markası biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Yazmıyor.
Arkadaşlar markası Huawei.
Markası evet Huawei arkadaşlar.
Şöyle gösterelim bakın.
Çok çok güzel yani çok güzel bir telefon arkadaşlar.
Bakın şöyle bir gösterelim.
Evet çok güzel bir telefon arkadaşlar.
Şöyle.
Bu Yiğit'in eski telefonu da, şu an Yiğit'in iki tane telefonu var. Ee, şu an eski telefonuyla arkadaşlar şey kamera yaptık telefonu.
Böyle işte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hiç kasmıyor. Sıfır kasma arkadaşlar. Hmm, şöyle göstereyim size.
Evet.
Arkadaşlar birazdan oyun test F P S Yiğit Yiğit'in telefonuyla F P S testini geç F P S testine geçeceğiz. İşte bu oyunları oynayacağız arkadaşlar. Sonra biraz daha oyun yükleyeceğiz. Belki yükleriz. Yiğit'in kararı.
Bu da şey arkadaşlar kapağı.
Bu da kılıf var arkadaşlar. Orijinal bir kılıf. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir kılıf. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Şimdi e, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kameradan attı zaten. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.